Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Cezayir'den dönüşte konuştu. Türk lirasının değer kaybettiği süreç bitti dedi. Gazze diplomasisiyle ilgili de önemli bir mesaj verdi.
Enflasyon sorununu ülkemizin gündeminden kaldıracağız.
Türk lirasının değer kaybettiği süreç sona gelmiştir dedi Cumhurbaşkanı. Önümüzdeki zamana dikkat çekti. Hem büyüyeceğiz hem de enflasyon düşecek dedi.
Yapısal reformlarla yatırımcı güvenini kazanıyoruz. Bu güven fon akışını tetikleyecek, fon akışı lirada değerlemeyi sağlayacak. Bu da dezenflasyonu hızlandıracak. Neticede hem makul düzeyde büyüyeceğiz hem de enflasyon düşecek.
Gazze diplomasisini de Mısır ziyaretiyle devam ettireceğini açıkladı.
En kısa zamanda bir Mısır seyahati düzenleyebilirim. Mısır'da ne gibi adımlar atabiliriz? Hastaların tahliyesinin önünü nasıl açarız? Bunları konuşacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de G yirmi Liderler Zirvesi'nin çevrim içi toplantısına katıldı. Gündeminde yine Gazze vardı.
Siz dostlarımı insani ve tıbbi yardımların Gazze'ye ulaştırılması konusunda da gereken adımları atmaya davet ediyorum.